Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım anlık enerjilerde aklınızdaki kişi ne alemde, neler hissediyor arkadaşlar. Evet, şimdi artıları, eksileri tarttığını ve bir, bir ileri bir geri enerjide olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Tılsım ikilisi kartıyla başlıyoruz. Şimdi iki seçenek arasında sizinle ilgili gidip geliyor olabilir, olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu iki seçenek herhangi bir şey olabilir. Yani biri sizken biri aile olur, biri sizken biri özgürlüğü olur. O yüzden ama böyle bir e, sanki iki şeyden de vazgeçemiyor. Belki de karşı taraf mecburiyetten olabilir ama yine de sonuç itibariyle vazgeçemiyor gibi. Kılıç onlusu kartıyla birlikte. Ve böyle bir şey var bu kişinin. Ee, nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir acısı var arkadaşlar. Sizden önceki ilişkilerinde acı çekmiş olabilir. Şu anda hayatında gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir. Ee, ne bileyim ona bakmıyorsunuzdur. Bu onu üzüyor olabilir. Hatta belki de biriyle görmüştür. Kıskançlık krizine girmiş olabilir. Ee, bir acısı var ve bunun eşliğinde bir de bir tılsım ikilisiyle bir gelgiti var gibi. Bir bakalım. Ay ne oluyor? Tek başına hissediyor kendisini. Ama bu tek başınalığı ortadan kaldırmakla ilgili bir şey yapma konusunda da tereddütleri var.
Ya özgürlüğüne düşkün biri ama bir yandan sizi istiyor ve sıkışmış bir vaziyette, ya onu terk ettiniz, ayrılık sürecinden geçiyorsunuz ya da onu, sizin ona bakmadığınızı düşünüyor ve bununla ilgili bir şey yapsam mı diyor. Ya da işte ayrılık yaşıyorsanız, artık tamam koptuysanız diyor ki acaba bir ilişkiye, başka biriyle ilişkiye girsem mi girmesem mi? Biraz böyle bir ikilemi var. Teklik ve birliktelikle ilgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir şey var ya, sıkıntılı bir enerjisi var aynı zamanda. Bakalım devam edelim. Neredesin sen, gel. Şu andaki bakalım tam şu anda neler hissediyor bu kişi arkadaşlar. Aa, tamam. Şimdi bu kişide şey var. Bakın, bir, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa geçmiş ilişkilerden diyordur ki sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yemem lazım ve tek başıma takılmak, takılmam lazım diyor olabilir ama bir yandan aklının bir köşesi sizde kalmış olabilir. Hiçbir şey, pardon, bir şekilde sizin ikinizin bir geçmişiniz varsa da size yaptığı hatalardan dolayı şu an için çok büyük bir dersten, sınavdan geçiyor olabilir. Çok büyük gerçekten yaşattığı, sebep olduğu durumlar, işte bu eline yüzüne bulaştırması, bütün bunlarla ilgili aslında derslerini almıştır, alıyordur. Fakat yarattığı ve o sebep olduğu enerjiden dolayı köşesinde mi kalsın yoksa size mi gelsin konusunda da yine ikilemleri ve tereddütleri olabilir arkadaşlar. Ay hadi. Hı. Kavrayamadım da desteği. Bakın. Yani sizi kafasından çıkarsın mı çıkarmasın mı? Ama bakın sıkı sıkıya kalbi böyle bir ağzına yaklaştırmış tutan bir figür var burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bırakmak ya yoluna devam etmekle bırakmamak arasında çok büyük bir gelgiti, çok büyük bir ikilemi var arkadaşlar. Ayrılıktan geçiyor, ayrılıktan geçiyor olsanız bile şu anda sizi tam anlamıyla en azından kafasından çıkaramamış olabilir gibi gözüküyor.
Evet, bakalım. Ama bu kişi arkadaşlar sanki ne var biliyor musunuz? Sizinle birlikte hem tutkusu var, evet, hem bir beğeni durumu var. Ve ama bunu, bunun sadece hani böyle olarak değil, böyle bir tutkusal anlamda kalması değil, aynı zamanda sanki kalıcı bir enerjide olmak istiyor gibi. Yani örnek veriyorum, işte ben bu kişiyi kaçırmamalıydım ve şimdi onu geri kazanmam lazım. Bunu istiyor, özellikle tutkularıyla birlikte. İşte o yüzden dedim ya, kafasının bir tarafı sizde diye. Aa, çok enteresan. Bakın, biri sağlam kabuğumda kalmalıyım, biri tutkularımın peşinden gitmeliyim. Ve burada şu an için bu ikilemler enerjisinde kalbini ne kadar istese de bakın yani bırakma zaman diyor arkadaşlar, sizi kafasından çıkarmaya çalışıyor bu kişi. Aa, bir dakika. Ya arkadaşlar bakın. Gideceğim ondan özür dileyeceğim. Gideceğim beni almasını isteyeceğim. Ya da gideceğim bir şekilde ona duygularımı anlatacağım. Çok büyük dersimi aldım ben. Dediği bir enerjide. Ama sonra tekrar diyor ki yok ya boş ver. Kafandan çıkar sen onu. O seni affetmez zaten. Yani şöyle düşünün. Şu eğer şuysa arkadaşlar, tamam mı? İstediği bir şeye gidip almak, korkmadan, özür dilerim demek. Örnek veriyorum. Şu da şu. Yani bağlamında tabii ki yorumlamak gerekirse. Tabii ki direkt bu kart bunun anlamı değil. Ama bağlam olarak baktığımız zaman konfor alanı, sağlam yerde kalmak. Sizin karşınıza gelmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Zaten tılsım ikilisiyle de açtığımız için şaşırmıyorum açıkçası. Nereye gitse sizi kalbinde taşımakla birlikte diyor ki ona kalbimi açmak istiyorum, tamam mı? Ama sonra kapatmak. Yani arkadaşlar bakın, bu kişi nereye gitse sizi hissediyor. Ee, işte ne bileyim okulda sizi hissediyor, iş yerinde sizi hissediyor, sizi kafasından çıkarabilmiş değil. Ama bunu son şeyde bir eyleme dökme konusunda bilemedim yani. Böyle bir kapalı bir enerjisi var.
Ben karşınızdaki bilmeyince ben zaten nasıl bileceğim? O da ayrı bir olay da. Size bakın, yani size bakınca bir savunma duvarı görüyor arkadaşlar bu kişi. Ben seni affetmem tavrı görüyor olabilir. Yaralı bir savaşçı görüyor. Ya da bir şekilde ona güvenmeyen birini görüyor. Duygularını ilk açma konusunda güven, güvenmeyen birini görüyor. Kendini korumaya ihtiyaç duyan birini görüyor size bakınca. Bu kişiyle ilgili özellikle geçmişi olanlar için hele hele arkadaşlar bir aldatma vesaire durumu olmuş olabilir ya da güveninizi sarsacak herhangi bir şey yapmış olabilir. Ve o yüzden şu an için kendinizi ona kapattığınızı düşünenler olabilmekle birlikte onunla ilgili sanki ona kendinizi açmak ya da onunla ilgili adım atmayı bir risk olarak gördüğünüzü düşünüyor olabilir. Ve kendinizi koruduğunuz başka bir, atıyorum, hayata doğru ilerlediğinizi ve adım attığınızı görüyor olabilir arkadaşlar. Belki siz de ondan hoşlanıyorsunuz ya da geçmiş olanlar için belki sizin hala ona karşı duygularınız var. Ama diyorsunuz ki onun gözünde de bu aşk tehlikeli. Kendimi korumam lazım. Ona güvenmiyorum, onun aşkına güvenmiyorum enerjisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. O yüzden çekingen, yani kendini geride tutan bir tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir. Duygunuz olsa bile, yani aranızda bir elektrik olduğunu hissediyor olsa bile, ya aslında o da beni istiyor ama diyor, güvenmiyor diyor. Size bakınca arkadaşlar tırnak içerisinde hayran olduğu birini görüyor. Yani aslında kaçırmaması gereken biri. Çok güzel, çok yakışıklı. Aslında sevmeyi de bilen biri. Aslında sevgisinin elinin tersiyle itilmemesi gereken biri. Ya da aslında ay bak ne kadar iyi bir biri. Ben onu boşuna sevmemişim. Ben onu ondan boşuna hoşlanmamışım. Bu tarz enerjileri ve duyguları sanki bu kişide uyandırıyorsunuz arkadaşlar. Bir hayranlığı var bu kişinin sanki size. Hatta bu e, özellikle bir ayrılık yaşayanlar için de bu hani kayıp duygusundan sonra daha da artmış olabilir bu. Hani uzanamadığı şeyi daha çok istemek gibi. Ama burada işbirliği konusunda açıkçası çok e, atak, çok bu kişiye açık bir enerjide olmadığınızı düşünüyor arkadaşlar. Ya ben bundan sonra sana şans vermem. Tabiri caizse böyle bir enerji alıyor sizden.
Hatta işte o geçmişi olanlar için belki de birçok kez işte hissettiğiniz aşkla, e, o aşkın eşliğinde belki de birçok kez çabaladınız, birçok kez orta yolu buldunuz, fedakarlık yaptınız, ilişkiyi kurtarmaya çalıştınız ama artık bu işbirliğine açık olmadığınızı düşünüyor. Bu kişinin hayatında bu süre zarfında hararetli bir süreç geçiyor olabilir. Bir takım hedefleriyle ilgili bir yandan da bir koşuşturma durumu içerisinde e, olabilir gibi gözüküyor kimileri arkadaşlar. Ama ne kadar koşuşturma içerisinde olursa olsun bu kişi şöyle düşünüyor. Asıl fethetmek istediğim gerçek aşk enerjisi burası. Tamam mı? Şu an için belki de boş beleş fetihlerin peşinde koşanlar dahi olabilir. İster iş, para, eğitim, kariyer olsun, ister kendini oyalamak olsun, ister kimileri e, flörtöz enerjiler olsun. Ama burada diyor ki oralarda bir şeyler oluyor. Hayatımda bir hareketli süreç var. Ama asıl hedef, pardon, elde etmek, fethetmek istediğim yer burası diyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, hiçbir fetih sanki tam anlamıyla o işte kutsal toprakların tabiri caizse tırnak içerisinde yerini tutmuyor gibi. Ve az önce dedim ya, yerini tutmuyor hiçbir fetih. Neyle boş beleş, ne hangi işlerle oyalanırsa oyalansın ya da hayatında bu dönem nasıl bir hareket süreci olursa olsun aslında bu kişi tam olarak o fethetmek istediği şeyi, yani bu gerçek aşkı birlikte yaşayabilme enerjisini fethedemedikçe kendisini bakın sanki ruhun karanlık gecesini yaşıyor ve hissediyor gibi arkadaşlar. Yani dışarıdan da bu arada bunu bir imaj olarak da yansıtıyor olabilir. Ay çok hareketliyim, partilerdeyim, böyle bir görüntü de vermeye çalışıyor olabilir bu arada. Ay istediğim her şeyi de elde, kişiyi de elde ediyorum. Halbuki öyle değil. Dedim ya, o fetihlerin ya da o, o imaj yaratmaya çalışan o fetihlerin hiçbiri şunun yerini tutmuyor. Dolayısıyla şöyle hissediyor kendisini.
Hatta şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, kimilerinde bu kişi belki de o işte o fetih, e, fatih enerjilerini sizden önce belki de yaşıyordu. İşte daldan dala, işte zevkten zevke ya da işte bugün işte dedim hep söylerim, bugün kariyer yapacağım, yarın dünyayı gezeceğim. Sanki böyle bir enerjiden onu tatmin etmemesiyle birlikte yani bir huy değişikliği mi dersiniz, buna ne dersiniz? Bir mola vermiş gibi arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani siz örnek veriyorum tanıştığınızda işte atıyorum erkek olan tarafsa çok çapkındı. Ama aslında şu an için yani istese bile o çapkınlığı tam yapamıyor gibi böyle hani böyle zevkine vararak. Çünkü onun aslında istediği başka bir şey gibi. Hayır dersiniz, böyle bir karakter değil dersiniz, gayet normal hani vesaire bir karakter dersiniz kimileriniz. Özellikle bakın bu kişinin zaten geneli itibariyle geçmişte karakteri az önce söylediğim gibi olsun olmasın sizinle ilgili bir fetih arzusu var. Fakat bu fetih arzusunu harekete geçirmekle ilgili evet şu an için bir mola enerjisinde, durağan bir enerjide. Ama bunu fethetmeyi, yani sizi, sizinle birlikte yaşayabilmeyi, sizi gözüne kestirme, siz olmazsanız karanlık bir gece yaşama, bu duyguları çok fazlasıyla hissediyor gibi. Ama eylemsel açıdan evet, durağan bir durumda. Bakın iyileşmek istiyor bu kişi sizinle. Aranızda bir aydınlık olsun istiyor. Güneş kartı. Mutluluk olsun istiyor, sıcaklık olsun istiyor, aydınlık olsun istiyor. Ruhun karanlık gecesini yaşıyor demiştim. Bakın güneş enerjisine ulaşmak istiyor. Aa, kupa ikilisiyle hem de. Bakar mısınız? Bu kişi, bakın arkadaşlar sizinle, size ruhun çok yakın hissediyor bu kişi. Sanki işte az önce dediğim gibi hiçbir fetih tırnak içerisinde o boşluğu doldurmuyor arkadaşlar. Çünkü ruh eşi sizsiniz bu kişinin ve böyle hissediyor. Bunu bilinçli olarak hissediyor olarak değil. Hani aa, o benim ruh eşim. Bunu herkes bilincinde olmaz tabii ki oturup da. Bunu düşünmek anlamında değil. Bunu hissediyor. Ve bir şekilde bu ruh eşi bağlantısını istiyor bu kişi. Sizinle iyi olmak, hoş olmak, güzel olmak, barışmak. Bakın başlamak istiyor. Yeniden başlamak istiyor. Tırnak içerisinde bir balayı enerjisinde olmak istiyor. İşte sizi daha yakından tanımak istiyor kimileri. Böyle bir tatlı paylaşımlarda olmak istiyor sizinle.
Sanki ne var biliyor musunuz? Şu anda bu kişi gönlünce ve doyasıya, özgür iradesiyle bu ilişkiyle ilgili sanki adım atamıyor gibi. Ve aslında istediği bütün bu özgürce, gönlünce, özgür iradesiyle bu ilişkiyle ilgili o başlangıcı yapabilmek, sizinle böyle bir tatlı paylaşımlar içerisinde olmak ve bir güneş enerjisine ulaşabilmek istiyor sanki arkadaşlar. Bir mucize istiyor bu ilişkiyle ilgili. Güzel şeyler olsun. Mutluluklar olsun. İşte sizi kırdı mı özellikle savunma vardı ya, bir şekilde o e, savunma duvarınız insin ya da ona göre, onun bakış açısına göre onu alın, ona güvenin, e, onunla ilgili yapıcı enerjilerde olun. Aranız böyle güzel olsun, mutlu olun, güneş olsun. Ya hem bakın balayı hem güneş çıktı, görüyor musunuz kupa ikilisiyle? Böyle bir mucizeli çiçekler, böcekler, öyle bir enerjide olmak istiyor sanki. Ha, bunu biraz mucizevi görüyor olabilir tabii ki. Evet, güneşten sonra bir ay kartımız geldi arkadaşlar. Korkular, gelgitler, endişeler, ne yapacağını bilmekte, yolunu bulmakta, bir karar vermekte zorlanma durumu, bir gizemli bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Birliktelikle ilgili bakın, işbirliği içerisinde olup olmamakla ilgili bir ikilem olmakla birlikte buradaki çok çok küçük bir kısmı siz ve başka bir ilişki, ki bu aile de olabilir, partner de olabilir, kalmış olabilir arkadaşlar. Ama geneli itibariyle başkalarının etkisi olsun olmasın, gün sonunda sizinle ortaklaşa bir işbirliği içerisinde olmak, <clears throat> size elindekileri sunmak, size onları dinletmek tabiri caizse ve aranızda bir iletişim başlatmak, bir şeyleri başlatmakla ilgili bir takım korkulu enerjilerle ikilemleri olduğunu, gelgitleri olduğunu daha doğrusu söyleyebiliriz. Potansiyeli tartıyor olabilir arkadaşlar. Bu ilişkinin potansiyeli nedir? Acaba beni seviyor mudur? Ya da acaba tekrar denemek için bir şey yapsam bir oluru var mıdır, bir geleceği var mıdır? Buradaki potansiyeli belirleyebilme konusunda biraz gelgiti olabilir açıkçası bu kişinin. Bizden bir şey olur mu? Bakın tırnak içerisinde işbirliği içerisinde olursak, gidersem. Şu an için o kendi baş edemediğinden dolayı durumu akışa bırakmış olabilir arkadaşlar. Ama hiç de öyle akışa bırakmış değil. Burada ne var biliyor musunuz? Balon elinde bakın. Bıraktı bırakacak ama gördüğünüz gibi hala çocuğun ellerine değiyor. Hala çocuğun elleri tutuyor balonu. Yani sizi bırak, bırakamıyor da gelemiyor da. Aynı ay kartı gibi.
Ya da bu tutunduğu şey her neyse. Ne onu bırakabiliyor ne size gelebiliyor. Sizinle ilgili hayalleri olduğunu söyleyebiliriz bakın. Sizinle ilgili düşler içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve sizi bir şekilde evet kafasından çıkaramadığını ve dediğim gibi bir balayı enerjisine ulaşmayı istediğini söyleyebiliriz. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.